ROM veya root işlemi yapmadan önce telefonumuzda ayarlar bölümüne giriyoruz. Hakkında kısmı Mi sürümüne ard arda dokunuyoruz arkadaşlar. Geri saymaya başlayacak. Ta ki siz artık bir geliştiricisiniz seçeneği açılana kadar ard arda basmaya devam ediyoruz. Şu an bende açık olduğu için göstermiyor. Geri geliyoruz arkadaşlar. Aşağıda ek ayarlar, geliştirici seçenekleri, O E M kilidinin açık olduğuna, Mi kilidinin açık olduğuna emin oluyoruz. Gördüğünüz gibi Mi kilidi açık. En altta U S B hata ayıklama modunu aktif duruma getirdikten sonra ROM veya root işlemini yapabilirsiniz. Fastboot'u almak için telefonumuzu kapatıyoruz. Kapandıktan sonra kapatma ve ses kısma tuşlarını aynı anda basılı tutuyoruz. Telefonumuz Fastboot modda başlatıldı arkadaşlar. Şimdi root yüklemek için önce T W R P'yi yükleyeceğiz. U S B iki sıfırdan telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz. Şimdi bilgisayarımızda size vermiş olduğum uygulamalardan T W R P olan klasörün içerisinde Flash T W R P uygulamasını çalıştırıp telefonumuzun gördüğünden emin olalım. Burada gördüğünüz gibi telefonu görmüş. Devam etmek için bir tuşa basın. Tekrar devam etmek için bir tuşa daha basın. Yükleme işlemi şu an tamamlanmış olması gerekiyor. Bizden telefonumuzu ses açma ve kapama tuşuyla tekrar başlatmamızı istiyor. Buradan T W R P moduna gireceğiz arkadaşlar. Kapatma ve ses açma bu sefer. Tuşlarını aynı anda basılı tutuyoruz. Ses açma tuşuna basılı tutmaya devam ederken kapatma tuşundan elimizi çekelim.
Şimdi ses açma tuşundan da elimizi çektik. Telefonumuz T W R P modunda başlatıldı. Fakat bu kalıcı değil arkadaşlar. Bunu kalıcı yapmamız gerekiyor. Telefonumuz herhangi bir şekilde burada kapanırsa yaptığımız işlemi baştan bilgisayardan tekrarlayarak bu menüye ulaşabilirsiniz. Ekran kilidini açıyorum. Buradan Mount, Data Change, System Vendor ve N V Data seçili olacak. Varsa telefonunuzda takılı micro S D kartı da seçin. Tekrar buradan T W R P ana menüsüne geliyoruz. Aşağıda bulunan Advanced tıklıyoruz. Buradan File Manager, aşağıda System Root, buradan System klasörün en altında bulunan Recovery from Boot dosyasını seçip basılı tutuyoruz üzerine. Siliyoruz arkadaşlar. Sonra kesinlikle reboot demeyin. Back tuşuyla geri geliyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Advanced Close'ye girip bu oku hızlıca sağa kaydırıyoruz. Şu an T W R P'miz telefonumuza kalıcı olarak yüklendi. Şimdi yapmamız gereken ise root işlemini yapmak. Bunun için tekrar buradan ana menüye geliyoruz arkadaşlar. Eğer burada sistemi tekrar başlattıysanız T W R P'yi açıp bu ana menüye tekrar gelebilirsiniz. Mount'a basıyoruz. Yine burada Data, System Change, Vendor, N V Data ve micro S D kartımız varsa onları seçiyoruz. Burada Select Storage'ye basıyoruz. Internal Storage'de OK diyoruz. Ana ekrana tekrar dönüyoruz. Install. Buradan bir üst klasöre geçiş yapacağız. Up a Level kısmına tıklayın. Yukarı geçti. Aşağıda SuperSU klasörüne giriş yapıyoruz ve SuperSU install'i yüklüyoruz. Hızlıca oku sağa çekiyoruz. Şu an SuperSU yani root işlemi gerçekleşti. Sistemi tekrar başlatmak için reboot sisteme basıyoruz.
Magisk uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Buradan güncellemelerini yapacağız. Güncelle, yükle. Ayarlardan izin veriyoruz. Telefonumuz kapanıp tekrar açılacak. Burada dikkat edin. Yeniden başlat dediğimde kurulum tamamlanmış olup telefonumuz yeniden açılıp kapanıp açılacak. Telefonumuz açıldı. Kontrolümüzü yapalım. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Root uygulamamız bitmiş durumda.